Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az tuzla asma yapraklarını 2-3 sene nasıl sakladığımı anlatacağım. Benim en sevdiğim, inanın garantili bir yöntemdir. Hem kolay hem de 2-3 sene saklayabiliyorsunuz. Az tuz kullanıldığından tansiyon hastaları için de iyi bir yöntem. Buyurun hemen tarife geçelim. Öncelikle yaprakları yıkayacağım. Benim yapraklar çok tozlu olduğu için yıkıyorum. Siz isterseniz yıkamadan kavanozlara basın. Daha sonra kullanacağınızda çıkartıp yıkayabilirsiniz. Yaprak seçerken de damarsız ince yaprak seçerseniz iyi olur. Yıkadığım yaprakları süzgece alıyorum. 1-2 saat süzüldükten sonra kavanozlara basacağım. Yıkadıktan sonra çok fazla bekletmeyin, yoksa araları kararıp çürüyebilir. Yaprakları süzgeçte 1 saat kadar beklettim. Artık kavanozlara basacağım. Bu yöntem konserve yöntemi olduğu için 1 litrelik ya da yarım litrelik kavanozlara basabilirsiniz. 5-6 tane yaprağın saplarını koparıp üst üste koyuyorum. Kenarlarını kıvırıp rulo gibi sarıyorum. İlk sardığım ruloyu kavanozun dibine sıkıştırıyorum. Diğer yöntemlerle salamura yaptığımızda çabuk çürümemesi için yaprakların saplarını koparmıyoruz. Ama bu yöntemle saplarını koparsak da hiçbir çürüme olmuyor. Senelerce tazeliğini koruyor. Kavanoz daha çok yaprak alıyor ve yaprağı kullanırken de çok büyük rahatlık oluyor. 1 litrelik kavanoz bana bir kullanımlık için çok ideal. Siz isterseniz yarım litrelik kavanozlara da basabilirsiniz. İyice sıkıştırıyorum. Böylece yapraklar açılmıyor ve kavanoz daha çok yaprak alıyor. Kanalımda susuz tuzsuz yaptığım yaprak saklama yöntemi ve annemin yıllarca yaptığı salamura yöntemi de var. Videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. Üzerine tıklayarak o videolarımı da izleyebilirsiniz. Benim burada yaklaşık 1,5 kilogram yaprak vardı. Kavanozlara sıkı sıkı bastım. 3 kavanoz yaprak oldu. Yine denk geldikçe yaprak alıp bu yöntemle yapacağım. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdi yaprakların üzerine birer yemek kaşığı iri kaya tuzu koyuyorum. İsterseniz tuzunu daha da azaltabilirsiniz. Ya da kullanacağınızda suda biraz fazla bekletin, tuzu gider. Şimdi daha önceden kaynattığım kaynamış suyu üzerlerinden döküyorum.
Kavanoz suyla doldukça bir tahta kaşık sapıyla kenarlarından böyle aralarsanız su dibe iyice çökecektir. Üzerinden tekrar suyu eklemeye devam edin. Yine aynı yöntemle geçen sene yaptığım bir kavanoz yaprağı sizin için açıp ne durumda olduğunu, nasıl kullandığımı göstereceğim. Lütfen dikkatlice izleyin. Bu yöntemi eminim siz de çok beğeneceksiniz. Kavanozların hepsini ağzına kadar suyla doldurdum. Şimdi kapaklarını sıkıca kapatacağım. Mümkünse yeni kapak kullanın. Yeni kapak kullanmayacaksanız da kapakları iyice kaynatıp öyle kullanın. Yıkadığım kapakları havlu kağıtla iyice kuruluyorum. Elimle sıkıştırarak vakumluyorum. Kavanoz çok sıcak, o yüzden bir bezle yaparsanız daha iyi olur. Vakumlarken de önce bir geri yapıp tık sesini duyun. Daha sonra 2-3 kere sıkıştırın. Vakumladığım kavanozları sıcak sıcak bir tepsiye hemen ters çeviriyorum. 1-2 saat böyle bekletin. Sıcak sıcak daha iyi sıkışıp vakumlanacaktır. Kavanozlardan fışlama sesi gelmiyorsa ya da tepsiye su akmadıysa vakumlanmıştır. Güneş görmeyen serin kuru bir yerde istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Bakın hemen rengi dönmeye başladı. Bir gün sonra iyice sararıp rengi dönecektir. Ben kavanozlarımı bir gece böyle ters çevrili beklettim. Siz 1-2 saat bekletseniz de olur. Bakın renkleri iyice döndü. Kavanozlarda akma ya da fışlama yok. 2-3 sene bile aynı tazeliğinde yaprakları saklayabilirsiniz. Garantili çok iyi bir yöntem. Şimdi geçen sene yaptığım kavanozu açacağım sizin için. Bakın bu geçen seneki yaptığım kavanoz. Bıçakla kenarından biraz havasını aldırıp kapağını açıyorum. Perlenme ya da hiçbir şekilde çürüme yok. Geçen sene saplarıyla beraber rulo yapıp basmıştım. İsterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. İçine de bakalım. Bakın tazecik çok güzel duruyorlar. Yaprakları bu şekilde açıp üzerine kaynar su döküyorum.
Eğer yapraklarınız ince ise 1-2 dakika bekletmeniz yeterli olur. Eğer kalın bir yaprak bastıysanız da 1-2 dakika kaynatıp öyle kullanın. Bu yöntemi umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Denerseniz de sonucunu yoruma mutlaka yazın. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Linkini açıklamalar bölüme ve yoruma ekleyeceğim. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.